Etrafta birçok köpek var. Gel bakayım Çeto, gel. Bir tane köpek Çeto'ya atak yaptı. Ee, tasmasından bıraklıydı. Boynundan. Lead, leads off'tu yani. Çeto'ya doğru saldırdı. Tabii o olayın ciddiyetini bilmiyor. Ben tuttum Çeto'yu. Çeto da ona fazla tepki de göstermedi. Çünkü klasmanı değildi. Büyük bir köpekti ama Çeto'nun ciddiye aldığı bir köpek değildi. Neyse, bu konuyu niye anlatıyorum? Video başlattım. Uzun zamandır video da yapmıyordum. Türkiye'deydim. Yeni geldim. Çeto ile ufak bir tur atayım dedim. Gel bakayım Çeto. Yordu beni Çeto. Gel bakayım. Yordu beni Çeto. Ondan sonra bir polis gördüm parkta. Tek başına dolaşıyor. Parkın güvenliğini sağlıyor. Gittim polise, dedim ki size bir soru sorabilir miyim? If you don't mind. Tabi sorabilirsiniz dedi kibarca. İngiltere polisleri biraz kibardır. Sözde kibarlık. Dedim ki şayet benim köpeğim gel boynundan bıraksam, parkta gezerken gitse birinin köpeğine saldırsa kural nedir? Açık bir net kural var mı? Neyle karşılaşırım? Köpeğimin tasmasını da yeni aldım. Show off yapıyorum. Tasma hakkında da yorum yapabilirsiniz. Bunları Türkiye'den hediye getirdim Çeto'ya. Nedir dedim kural. Dedi direkt köpeğini elinden alırlar dedi. Who human beings'e saldırırsa ya da tehlikeli olursa dedi, eee, köpeğini elinden alırlar dedi. Ben dedim uyarı falan olmaz mı dedim. Yok dedi, direkt köpeğini elinden alırlar dedi. Ve şu kısım ilginçti. Özellikle dedi senin köpeğin gibi köpekler dedi. Yani kangalı bilmeyen yok. Gel. Gel gel gel. Adam kangalı bilmese de tipinden, cüssesinden özellikle de seninki gibi köpeklerin dedi eee, kontrol altında tutulması lazım dedi. Kesinlikle chain off gezdiremezsin dedi yani. İple bağlaman lazım dedi. Eee, ben de tamam dedim. Don't worry. Öyle bir diyalog geçti aramızda. Videoya devam da edebilirim. Bu kadar da olabilir. Tekrar sizinle görüşmek iyiydi.